Merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle em, hani bilgisayarlarda çekerler ya, böyle oyuna girdiğinizde böyle elinize bir e, em, nasıl diyeyim, kürek gelir, kürekle böyle etrafınızı kırırsınız ya, ona nasıl girileceğini öğreteceğim. Burada benim var bir tane şöyle bir şey. E, videonun sonunda gösteririm. Böyle giriyorsunuz başlığı da şöyle. Görüyorsunuz böyle işte. Burada işte seçeneğiniz var. Bir tane kek, bir tane normal, bir tane de pizza. Öyle ama şimdi birazdan göstereceğim. Şimdi bunu nasıl yapılacağını göstereceğim. Zaten altta da belki görüyorsunuz. Buraya geldiğinizde play deyin. New deyin. Ve bu arada sürümünüz sıfır sıfır nokta sıfır nokta on üç nokta bir olması lazım. Veya veya sıfır nokta on üç nokta sıfır. Bu ikisinde çalışıyor arkadaşlar. Play deyip new diyorsunuz. Buraya kadar herkes biliyordur zaten. Advanced diye bir yazı var. Onun yanındaki artı ve oka basıyoruz. Burada bir yer çıkıyor. Buraya I P adresi gelip, bir dakika, ne yazıyorduk I P adrese gelip, ha, tamam. S P S P nokta L L B L B S pardon L B S G nokta net. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Yine Nova'yı uyduruyoruz işte. Ne mesela buraya geldiğimizde burada sende var diyor. Ama sizde böyle olmayacak arkadaşlar. Çünkü ben zaten var. Açıldığınızda şöyle başlatır. Play dediğinizde şu en altta bulursunuz. Yani ama şöyle. Ve sonra giriyorsunuz. Nasıl oynandığını da göstereyim.
Buraya üye olmak istiyorsanız da böyle gelip buraya, dakika nasıl oldu? Aha. Şöyle şu işareti koyup register diye yani şifrenizi yazıyorsunuz. Mesela Ege Ege atıyorum. Mesela şu an üye olduk. Ege Ege yazdığınızda üyeliğiniz oluyor. Burada hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ben bunu denemiştim. Şuna girelim mesela. Şöyle üstüne birkaç kere kırıp ya da üstüne deyince böyle oluyor. Ya keke gelince böyle oluyor arkadaşlar. Üstündeki kirazları falan şeyleri kırdığınızda size güç veriyorlar. Bazılarında da mide bulantısı veriyormuş. Yani, ha, bak şeye düştük. Şu an bizim önemli olan dışarı çıkmak. Yani bu mide bulantısı veriyor ama hangisi? <laughs> Çok fena. Allah. Allah. Kendimi açtık. Hmm, dışarısı var mı? Varmış. Helalsin be.
On bir zeytin yemişim.
Ya bu kaçıncı oluyor? Şöyle kır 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 kır. Bundan sonra sonsuz. Speed de verenler de var ama onlar sonra yukarıda kaldı. Yukarı çıkmaya çalışalım. Yine bulantısı. Speed yok mu? Speed'i de zıplamak. Zıplama desteği. Hayır hayır. Böyle düşmanlar ve onları düşürmeye çalışacaksınız.
Kızı yeni doğum yaptı Erdoğan'ın. Safranbolu'larda. Safranbolu'larda şeyler iş yapıyorlar oralarda. İzmir'e açılış yaptı ya.
Ay iğrenç.
Hep böyle Yobaz yaylası var.
Zıplama desteği. En sona yerdeyiz. Evet arkadaşlar, turuncu kata düştüğünüzde tehlikeli yere geliyorsunuz ve şu kızı düşüremedik. Ve kaç. Pizza da güzel. O da biraz buna benziyor ama pizza tek de. Şöyle.
Bir dakika, şunu çok merak ettim. Hadi. İşte önce de böyle oluyor. Şu pastaya bakın. Yani demir. Aa, yukarıda kimse kalmış. Bir ikisi kalmış. Ah, kesin şimdi G G yaparım. Böyle keki gösterdim. Şimdi pizzayı göstereyim arkadaşlar. Pizza da güzel. Şöyle gelelim. Böyle durarak bir şey de güzel. Bu da böyle arkadaşlar. Ama bu sefer kürek gelmiyor elinize. Bu sefer kazma geliyor. Hadi hadi. Bir saniye. Tabi takımlar falan yok. Gördüğünüz üzere bu sefer bize kazma veriyor. Bu camları kırınca görmez oluyorsunuz. Demir demez. Öldük. Her şey böyle işte, tek katlı. İki katlı olsaydı ben kesin kazanırdım. Ama olmamış işte. Diyor bu çalışmıyor. Adam. Kürek değil de şöyle üstündeki şeylerle anlayabilirsiniz. Bunlar da çeşit çeşit şeyler çıkıyor arkadaşlar.
Yapalım buraya gölge yapacak mı? Üst katı. Üst katın demirlerini çıkıyorlar.
Yani bu çok kötü.
Orası kapanacak. Bir çatı yaparlar. Bakan kapanacak mı? Güneş vuracak mı, vurmayacak mı?
Yani burada
Biraz daha aşağı doğru kaysalardı yazdı.
tema beş
Bunların üstüne doğru yaptırdım.
şöyle Türk Türkler var Türkler var mı?
Ulen, ulen. Ulen, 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 ulen.
Şöyle Türkler var mı dedik.
Aa, karşıdakına bal şey bahçe seriyorlar, çamaşırları balkon yok, bir şey yok, hayret bir şey ya.
Ya başladık. Bu sefer çok fazla geldi.
Toprağın üstüne seriyorlar.
Bunda yanınızda bir şey varsa çok kötüdür. Ha. Burada zıplama desteği son sınır arkadaşlar. Hepsi. Ha, şöyle. Speed de var ha. Hop bir iki üç dört. Hop bir iki üç dört.
Oo, aşağıya düşürdük. Oy, ben kazandım. G G G G. Oo, oy. İncecik yürek kaldı ha. Böyle işte. Böyle bir şey. Bizim elimizde kürekle küreye girelim. Tam zamanında girmiş. Ha. Bu da güzel bir şey gördüğünüz üzere. Bu da böyle. Şimdi şöyle aşağıya düşürtemedik. Ben kesin... Ah. Çıkacağım ben. Şöyle şu hanım düşüremiyor. Düşüremiyor. Oo, çok fena taktik. Gel la buraya. Gel la buraya. Ay. Hmm. Birisi G S yazmış. Uy, çok fena. Şuna bakın ya. Şuna bak. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. E, elli. Böyle işte arkadaşlar, ben şimdi daha da oynamak istemiyorum. Bu bölümün de sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, hemen aşağıya gidip like atın. Şimdi like attığınızı hissediyorum. Görüşmek üzere. Bir dakika, biz düşüyoruz mu?
Anladım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve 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 Kimse videoda olduğu fark et ki. Her neyse. Ve bye bye.